Çileli bir bekleyişten sonra Monster Hunter Rise demosuna giriyorum. Geceden beri bekliyorum. Gece 3 dediler, bekledim. 4'e kadar bekleyemedim. 4-5 gibi gelmiş galiba. 4-5 gibi demoyu gelmiş. 6-7 gibi de Nintendo eShop'u çöktü. Bir oyun devinin mağazasının bir demo yüzünden çöktüğünü ilk kez duyuyorum. 2021 gerçekten çok garip başladı. Bunlar İngiliz olsun. Sadece 30 kere oynayabiliyormuşuz. Buna online dahil mi acaba? 30 kere gir çıkı kastediyordur herhalde ya. Oyundan hiç çıkmazsan sonsuz kere hakkın var demektir. Müziğin güzelliği. 4 tane görev olacağını söylemişlerdi. 2 tanesi avlanma görevi, 2 tanesi eğitim görevi. Bunlardan muhtemelen silahları veya oyundaki mekanikleri tanıttığı Basic Training Quest, yani böyle standart bir eğitim görevi. Bir de yeni bir mekanik geldi. Artık canavarlara binebiliyoruz ve onları sürebiliyoruz. Yani dünkü sunumda verilen bilgilerde bir Tigrex binmişti oyun oynayan kişi ve başka bir canavara onu saldırtmıştı. Böyle izlemiştim ya. <laughs> Ben azıcık Basic Training'le başlayayım, size zaten gözlemlerimi anlatacağım. Tabii ki en sevdiğim silah. Artık en sevdiğim silah Lance. Onunla başlıyorum. Yine 50 dakika süre vermişler. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Grafikler fena değil, evet. Grafikler hiç fena değil. Ama performans çok stabil 30 FPS değil gibi. Ben frame rate analizi de yapacağım bu arada. Bu videoda muhtemelen bunu da izleyeceksinizdir ilerleyen dakikalarda. Hatta bahsi geçmişken direkt bu frame rate analizini buraya sıkıştırayım. Bilerek böyle patlamanın çatlamanın en yoğun olduğu yerlerden bir kayıt aldım. Bu kaydı tabii ki frame rate analizi olduğu için kayıpsız kalitede alıyorum. Buradan da bir frame rate analizi yaptım. Ve gördüm ki aslında hiç fena değilmiş. Aksiyonun çok hızlı döndüğü bu boss savaşının ortasında bile yani 28'i neredeyse hiç görmüyoruz. Böyle 1 milisaniye bir 28 sayısını sol üstte gördüm sadece. Hep sabit 30 FPS'te geziyor diyebilirim. Bu arada demo ile ilgili daha teknik analiz ve grafiksel çözümleme videosu istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bir tam bir rakam buluruz yani. Demoda kaç FPS alıyoruz onu bir görürüz. Yeni bir yaşam bekliyor seni. Orada da bayağı gerekli eşyalar var diyor. Sol altta haritayı görebilirsin. Üçgen oyuncunun yerini gösteriyor. World'den aşina olduğumuz tek bir haritada loading screen olmadan gezme bunda da var. Bu iyi oldu. Ben Generations ve onun öncesindeki oyunlarda o kısımdan çok hoşlanmıyordum. Yani her minik parça arası, her minik harita bölümü arası loading screen oluyordu. Bu biraz yani garip geliyordu bana.
Put away your weapon, please.
<laughs> Silahını yerine koy diyor. Bir saniye ya, ben silahımı kullanacağım arkadaş. World'dan hatırladığım hangi mekanikler var acaba?
Dur bakayım, bunda da hızlı koşma var mı ki?
Let's do this!
Oh yeah. <laughs> En çok bunu seviyorum. Woohoo! Dön biraz dön. <laughs> Ha dur dur. Etraftan loot'u gösterecek. Tamam sakin. Bir silahını bir koy yakışıklı. Şu loot'larımızı yapalım. Bunlar shortcut'lar. Hop şu da var. Çok iyi ya. Ah, lens kullanmayı çok özlemişim. Ultimate defans hali bu da arkadaşlar. R2A bu haldeyken B'ye bastığın an hasar almaz bir konuma geliyorsunuz tabii ki ama acayip stamina yiyor. Allah'ım bütün move'ların neredeyse saklanıyor oluşu, ekstra şeyler koyduklarını biliyorum. Onları keşfetmek için can atıyorum. Şöyle hızlı hızlı koşup gidelim. Allah! Tamam, fall damage yok, güzel. <laughs> Şimdi bu oyunda esas yeni gelen şeylerden birisi Wirebug. Fragmanlarda izlediniz mi bilmiyorum. Çok acayip, çok değiştirecek oyunu. Yani bir grappling hook mekaniği ama öyle ki dümdüz havada filan tutunabiliyorsun. Bir böcek sayesinde bayağı Spider-Man'cilik oynayacağız. Hop bir daha. Bak yani hiçbir şey yok. Havada hiçbir şey yok. Tutunuyorsun gene de. Palikova palamutlar geldi. Palamutlar artık üzerine binebildiğimiz dost canlılar. Palamuta bin, seni orada bekliyorum diyor. Hop güzel. Kontrolleri güzel, hoşuma gitti. Böyle özellikle at kullanan oyunlardaki gibi gerçekçi bir at yapayım derken kontrolleri kasmamışlar. Ve binek halindeyken etrafı lootlayabiliyorsun. Bu ekstra güzel bir özellik. Yani şunu almak için aşağı inmeme gerek yok. Allah'ım şurada hani var. Hemen honey'i alalım. Oh baby. Bu ne lan? Kakasını yapmış canavar. <laughs> Bu Dunk Bomb bilmiyorum, biliyor musunuz? İki canavar varsa savaştığınız alanda birisinin kafasına atıyorsun, kafasına bok yiyince uzaklaşıyor. Çünkü aynı anda iki canavarla savaşmak istemezsiniz. Ha, canavar da saldırıyormuş. Oy, bir de zıplıyoruz. Çok iyi. Allah'ım bir şeyler lootlayıp yeni yeni silahlar yapmak için can atıyorum. Ah, bu oyun bir bağımlılık ya. Hah, söyle dayı. Şu tarafta canavarlar var dedi. Gidelim dalalım. Tamam, bunlar çıtır çerez. Bak şimdi bak onlara ne yapacağım. Yanlış şey kullandım. Bak. Kavabanga! Abicim şöyle bir gelin. Ortalayın beni. Ey yavrum ey. Dön geri. Bir tane daha.
That's my ace!
Tamam sakin. Şimdi birazcık defans yapalım. Gel saldır. Ne oldu?
Öldüler. <laughs> Çok güzel. Tabii öldürdüğümüz canavar. Ya oyunun olayı bu. Öldürdüğün canavarı lootlayacaksın arkadaş. Loot yapmanın bir sanat olduğu tek oyun belki de. Tamam. Main camp'e fast travel yap diyor. Yaptık. Bunu eskiden itemlarla yapıyorduk. Acaba şu an sınırsız mı? İstediğim zaman yapabiliyor muyum? Burayı tamamlamışız. Gidelim o zaman şu basic avlanma görevini yapalım bir de. Silah değiştirmeyelim. Gene Lance'la avlayayım. Nerede olduğunu gösteriyor mu? Ha, soru işareti. Hatta ok çıktı lan, bu ne? Okla gösteriyor nereye gideceğimi. Çok kolay olmuş. Böyle olur mu? İn bakalım.
These are the hunting basics.
Hadi bakalım. Gel. Şu rakamlar biraz büyük. Neden bu kadar büyük rakamlar kullanmışlar? Ne oldu be?
Say goodbye!
Tam hasar almadım daha diyordum. Allah'ım çok güzel vuruyor. En çok hasar veren silah Lance değil. Bunun farkındayım ama ben Lance'i gerçekten seviyorum. Bunun üstüne binemiyoruzdur muhtemelen. Hop. Aa, bir saniye bir şey yaptım ya. Orada bir şey yapmayı kaçırdım muhtemelen ama neyse. Yalnız canım çok azaldı. Ben bir can içeyim. Bunda canavarın can barı yok biliyorsunuz. Canavarın hal ve hareketlerinden ölüp ölmediğini, ölmek üzere olup olmadığını anlıyorsunuz. Üf. Yalnız güzel hareket yaptı ha.
Biraz World daha akıcıydı sanki ya. Bunda biraz daha ağırmış gibi hissettim açıkçası. Tamam, buradan çıktım. Nereye gidiyor? Sen nereye kaçıyorsun yakışıklı? Bu oyunun en hızlı koşanı benim, bilmiyor musun? Tabii staminam artık şu an en azından o kadar yüksek olmadığı için <laughs> hemen yakalayamayacağım seni ama gene de koşacağım peşinden. Tamam, sakin.
Use a whetstone.
Silahım şey oldu. Şöyle kafasına kafasına vuralım şimdi. Sakin. Gel. Üf, değişik hareketleri var. Hoşuma gitti. O kadar da zayıf bir yaratık değil. Güzel. Allah, ağzını burnunu kırdık ya.
I knew I could count on you.
Düşündüğümden hızlı kestim. <laughs> Ki dediğim gibi Lance böyle aşırı hasar silahı değil. Yani bir Charge Blade, bir Hammer'ın kombosu falan inanılmaz vuruyor mesela. Evet, bu arkadaşı da bir cukkalayalım. Şimdi oyunla ilgili daha ayrıntılı bir sürü şey var. Mesela değişik bir canavar geldi karşıma mesela. <laughs> Bununla dövüşmeli miyim? Gerçi dövüşmeyeceğiz. Bu bölüm biteceği için bunu saldırtmaz bize. Daha fazla video ister misiniz? Daha ayrıntılı, daha oyunun cılkını çıkaracak kadar bir şeylerine baktığım. Bununla ilgili yorum istiyorum sizden. Demonun biraz daha suyunu sıkabiliriz. Daha zorlu bir görev var mesela. Onu da oynadım. Mizutsune'ydi galiba. Onunla da ilgili video istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ona göre onunla da dövüşürken video çekebilirim. Farklı silahlarla video çekebilirim. Farklı silahların rehber videolarını hazırlamaya çalışabilirim. Şöyle bir en az 6-7 silah anlatacak kadar hakimim. Diğerlerinde zaten oynaya oynaya hakim olabilirim ve size aktarabilirim. Eğer almaya niyetiniz varsa şimdilik oyun sadece Nintendo Switch'e duyuruldu. Muhtemelen süreli bir exclusive durumu var. Siz de Nintendo Switch sahibiyseniz şu an demoyu eShop'tan tabii ki çökmemişse Nintendo, girip indirebilirsiniz. Şimdilik pre-order yapmayı düşünmüyorum. Hayır. Şimdi benim bir hakkımı almış mı olacak elimden? Yo, hala duruyor vallahi tek hak. Ha, tries remaining diyor. 29 oldu hakikaten. Demek ki bu ilk ikisinden dövüşünce bir hak düşüyor.
Şu traininglerde bir şey düşmüyor ama. Tamam. Mesela Wyvern Riding Training Quest var. Bununla ilgili bir ayrıntılı bir şeyler ister misiniz? Bunu lütfen yorumlar kısmında belirtin. İzlediğiniz şeyden memnun kaldıysanız YouTube'un beni öne çıkarması açısından like istiyorum sizden. Kanala çok büyük destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için sağ olun. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Hepiniz hoşça kalın. Selçuk Gold ve üzeri üye olanlara desteklerinden ötürü çok teşekkürler.